Arkadaşlar herkese selam. Ay çok soğuk. Kış geri geldi. Biz bahar bekliyoruz ama kış bırakmıyor. Dün 19-20 dereceydi. Çok güzeldi havalar. Bütün pencereleri açtım. Dedim ki tamam, artık bahar geliyor. Ama bugün inanmayacaksınız, 19'dan 4 dereceye düştü. Şimdi yağmur yağıyor. Hep ıslandım. Neyse. Biraz işim var meydanda. Mecbur çıktım evden. Akşam mesaj geldi. AFAD mesajı geldi. Yarın Trabzon'da yoğun kar yağışı bekleniyor. Ben dedim yok artık yani. Ne kar? Ya 2 gün sonra Nisan başlıyor. Bugün kaç? 29 galiba. 29 Mart. Ay. Şemsiye aldım ama sevmiyorum şemsiye açmayı. Hem esiyor, hem yağıyor, hem soğuk. Yani Mart her zamanki gibi kendini gösteriyor. Geçen sene de gittim. Mart'ta gittim memlekete. Eşim bana fotoğrafları yolladı. Dedi ki kar yağdı 2 kere Mart'ta. Ay kusura bakmayın arkadaşlar. Elimi uzatamıyorum. Fazla telefon ıslanması. Neyse öyle. Siz nerede? Nereden beni izliyorsunuz? Hangi şehirden? Hangi ülkeden? Yazabilirsiniz. Sizi çok büyük. Ay, şu lambaları korkuyorum. Aha, yeşil.
Çok merak ediyorum nereden izliyorsunuz. Bazen yazıyorsunuz. Çok seviyorum okumaya sizin yorumları. Geçen bir tane çok garip, yani garip diyeceğim, başka bir şey demeyeceğim. Garip bir yorum vardı ama onu şimdi tam hatırlamıyorum. Eve gelince size başka bir küçük bir video çekeyim. Anlatacağım yani nasıl bir yorum geldi bana. Anlarsınız. Neyse. Ben kapatıyorum. Arkadaşlar herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın. Yorumları bekliyorum. Nereden, hangi ülkeden yazıyorsunuz?
Demirede mi çalışsın? Hayır.
Çok sevinirim. Hoşça kalın.